Hocam şuraya yolu bir açarsanız arabalar gelecek.
Şöyle gençler. Beyefendi.
Gel gel.
Geç babacığım geç.
Rabbim sabır versin. Dua edeceksiniz. Allah sabır versin.
Zaten ben şehitlik mertebesine kavuştu bir şey yaptım. Yoksa ben yine açtık işte.
Çok şükür.
Hepimizin yeri orada. Vazgeçilmez. İki yıl İstanbul'da görev yaptı. Ee, ondan sonra Şırnak'a tayini çıktı. İki sefer dilekçe verdi. Ben Şırnak'a gideceğim dedi. Ben orada şehit olacağım dedi. Baba ben orada şehit olacağım dedi. on dördünde göreve başladı. on gün oldu. yirmi altıncı günde şehit düştü. Vatanımız sağ olsun.
Rabbim mekanı cennet eylesin.
Vatanımız oldukça
Sayın Bakanımız acımızı paylaşmaya geldi.
Vatanımız oldukça bayrağımız da olur. Dinimiz de olur. Her şeyimiz olur. Vatansız bir şey, hiçbir şey olmaz. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Aziz kanını, aziz canını seve seve feda eden şehit Burak Mat kardeşimizin ruhuna da hediye eyledik, hissedar eyle ya Rabbi. İslami ve insani görevlerini yapmak üzere buraya toplanmış, okunan kelamını dinleyerek yapılan dualarımıza amin amin diyen şu cemaatimizin de annelerinin, babalarının, tüm hısım akrabalarının, dost ve yaranlarının ruhlarına da hediye eyledik, hissedar eyle ya Rabbi. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Devletimizi kıyamete kadar payidar eyle.
Dahili ve harici düşmanlarına fırsat verme ya Rab. İçerideki ve dışarıdaki düşmanlarını Kahhar ismi şerifinle gâr perişan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere birlik, dirlik, beraberlik, kardeşlik ihsan eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Şehidimizin ruhu şad olsun. Yüce Allah ailesine sabrı cemiller ihsan eylesin. Mevla okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh hizmetinde kabul ve makbul eylesin.
Sayın Bakanım, vakit dar.
Peki efendim, ben hepinize başsağlığı diliyorum. Acınızı paylaşıyorum. Bu acı hepimizin yetmiş dokuz milyon ortak acısı. Rabbim bir daha böyle acılar göstermesin. Allah sizlere, evlatlarınıza sıhhatli uzun ömürler versin. Şehidimizin mekanı cennet olsun. Rabbim onların şefaatinden bizi mahrum etmesin. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın da başsağlığı ve sabır dileklerini iletiyorum. İnşallah bu terör belası eninde sonunda yok edilecektir. Bu biraz zaman alacak ama Türkiye güçlü bir devlet. Bununla mücadelesi bunlar bitene kadar, bunları destekleyenler desteklerinden vazgeçene kadar kararlı bir şekilde mücadele edeceğiz. Allah rahmet etsin. Yani ateş düştüğü yeri yakıyor. Ne desek boş. Rabbim sizlerden razı olsun. Bir şehit yetiştirdiniz vatana. Ayakta tutan, ona güç veren bir şehit oldu. Mekanı cennet olsun. Anne kardeşe başsağlığını izniniz olursa biz kalkalım.
Kalkıyoruz araçtan gidiyoruz ben.
Buyurun yazın onları.
Peki efendim, Allah sabrınızı versin. Hayırlı, hayırlı günleriniz olsun. Kardeşim sağ olsun. Allah razı olsun.
Ben başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Şehitimizin babası efendim.
Allah rahmet etsin. Allah sabır versin. Mekanı cennet olsun. Allah başınız sağ olsun. Allah sabır versin. Rabbim mekanı cennet etsin. Ben başım sağ olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'ane halakal insan.
İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Sadakallâhul azîm.
Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı, öncelikle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberlerin, evliyaların, ulemaların, gariplerin, gurabaların, aziz vatanımız için aziz kanlarını, aziz canlarını seve seve feda eden, başta demokrasi şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizin ve şerefli gazilerimizin ruhlarına hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rab. Özellikle aziz vatanımız için aziz kanını, aziz canını seve seve feda eden şehidimiz Osman Budak kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rab. Onun da ruhunu şad, makamını cennet eyle ya Rab. İslami ve insani görevlerini yapmak üzere buraya toplanmış, okunan kelamını dinleyerek yapılan dualarımıza amin, amin diyen cemaatimizin de annelerinin, babalarının, tüm hısım akrabalarının, dost ve yaranlarının ruhlarına hediye eyledik. Hissedar eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Şehidimizin ruhu şad olsun.
Aslan daha yeni çıktı. Vardı evimize sabah. Şehit. İnşallah burada göreve başlıyor. Gündüz, akşam oluyor, sabah.
Hayırlı akşamlar. Efendim Allah hepinize sabır versin. Hayırlı akşamlar.
Onda mı?